Tamam mı? Tamam mı?
Tamam.
Sen çok mu tatlısın?
Hı.
Ne kadar tatlısın?
Çok.
Çok tatlısın sen. Ne var ağzında senin?
Mama var.
Kim verdi? Kim verdi sana mamayı?
Dur. Anne.
Dur gitme kızım, gitme, otur, otur. Mamayı sana kim verdi?
Baba.
Ben vermedim ki.
Yok, anne derdi.
Anne verdi.
Hı.
Annem verdi sana mamayı.
Mama.
<laughs> Peki senin adın ne?
Ela.
Ela. Ela mı?
Bela.
Bela. Kimi? Amcanın ismi ne? Bilmiyor musun yoksa? Abinin adı ne?
Eşe.
Efe. <laughs> Annenin adı ne?
Göl.
Göl. Benim adım ne?
Baba.
Benim adım bilmiyor musun?
Tamam tamam.
Ne?
Tamam.
Kemal. <laughs> Babaannenin adı ne?
Bene.
Benne. Seher.
Yok yok bene. Ne?
Ananı.
Anana.
Şerefsiz seni. Kızım. Bisiklet sürmek istiyor musun? Neden? Mama yemek istiyor mu? Burada oturmak mı istiyorsun? Git o zaman buradan. Ben seni yiyeyim mi?
Ye.
Ye. Hadi bay bay yap. Bay bay yap kameraya. Bay bay yap böyle, hani böyle yapıyorsun ya. Böyle yap. Hadi buraya. Ela. Bay bay yap. Öpücük yap bakayım bir. <laughs>